Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. Bugün yirmi dokuz Temmuz Cuma günü bültenini değerlendireceğiz. Toplamda dört müsabakam var arkadaşlar. Bu videoda bunu değerlendireceğiz ve bir de skor sorum olacak yine. Skoru doğru tahmin eden iki kardeşimizi de on beş gün boyunca Telegram V I P grubumuzda <coughs> ağırlayacağız. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, şayet kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizler için çok çok önemli ve bizleri Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde yine Instagram adresimiz mevcut ve bir de ücretsiz Telegram grubumuz var arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuzda ara ara Telegram ailemize kombinler paylaşarak da destek olmaya çalışıyoruz. Yine videonun açıklama bölümünde ücretsiz Telegram grubunun da linkini bulabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar biraz katıldan bahsedeyim. Hemen maçlarımıza da geçelim. Ben ve tahminci kardeşlerimizin orada özel çalışmalarını kombinler halinde paylaştığı bir mecra arkadaşlar. Günün ana kombini, günün misli, yüksek misli kombini veya günün kalesi gibi kombinlerimizi orada e, gelip özel çalışmalarımızı da görebilirsiniz. Ve gol listeleri arkadaşlar. E, gerçekten gol listelerinde yüzde doksana e, varır bir başarımız var. E, son üç dört gündür gol listeleri paylaşmaya, özellikle bu sezon gol listeleri paylaşmaya e, devam ediyoruz. E, yine gol listesini de gelip e, katıl gruplarımızda görebilirsiniz. Katıl gruplarımıza gelmek isteyen arkadaşlar da varsa yine e, YouTube ana sayfamda katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonu tıkladığınızda abonelikler sayfası açılır. Oradan gelmek istediğiniz grubun yine abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilir. Veya iPhone Apple kullanıcısı iseniz ki Apple cihazlarda katıl butonu gözükmeyebiliyor. Ee, bizlere videonun açıklama bölümünde bulunan WhatsApp iletişim numaramızdan yazın. Ee, gereken bilgileri veya desteği oradan sizlere sağlarız diyerek hemen maçlarımıza geçelim. Dilerseniz skor sorumla başlayalım arkadaşlar. Ee, skor sorumla başlayalım. Ee, Danimarka Ligi'nden bir mücadele. Odense Midtjylland ağırlıyor değerli dostlar. E, iki ekip de e, Danimarka Ligi'ne açıkçası iyi bir giriş yapamadılar. E, Midtjylland ki Şampiyonlar Ligi öneleme e, mücadelelerine çıkmıştı. Hatta onları da yine bu ekranlarda değerlendirmiştik. E, Midtjylland açık, e, açıkçası Midtjylland açısından e, fikstür biraz kalabalık. Hemen bu maçın üç gün sonrasında yine bir Şampiyonlar Ligi mücadeleleri var. E, Benfica deplasmanına gidecekler. E, bu maçta akılları o maçta kalır mı? Bence kalır diye düşünüyorum.
E, buradan Midtjylland tabii ki e, bir galibiyet alarak <coughs> moralli gitmek isteyecektir. Yalnız Odense deplasmanları Danimarka'da gerçekten çok zorlu bir deplasmandır. Odense'de iki maçtır galip gelemiyor. Onlardan da bu maçta ben açıkçası bir reaksiyon bekliyorum. Bu, bu mücadelenin kazananından ziyade gol bahsine gittim. İki takımın da gol bulacağını düşünüyorum değerli dostlar. Benim tercihim karşılıklı gol var yönünde oldu. Aynı zamanda bu skor sorum arkadaşlar. Odense Midtjylland maçının skorunu doğru tahmin eden iki kardeşimizi de yine on beş gün boyunca Telegram V I P grubunda misafir edeceğiz. Geçelim dilerseniz diğer maçımıza arkadaşlar. Hırvatistan Ligi'nden bir mücadele ki Cuma günü bülten biraz dar arkadaşlar. Lütfen Cuma günü mislilerimizi biraz düşük tutarsak sevinirim. Dinamo Zagreb Istra mücadelesi. Hırvatistan Ligi'nde üçüncü haftalar oynanıyor değerli dostlar. E, açıkçası Zagreb e, lige çok iyi başladı. Hatta çıktığı iki maçta da sekiz gol bulma başarısı gösterdi. Ki e, Zagreb ki gerçekten geniş bir kadroya sahipler arkadaşlar. E, hatta Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde e, özellikle de ileri hücum hattı çok zengin olduğundan e, bazı oyuncuları dinlendirerek ligde farklı, e, Avrupa'da farklı e, kadrolarda çıkardılar. E, Osic, Dirmic, Petkovic, Ademi, Goyak gibi e, oyuncuları bir kısmını dinlendirip bir kısmını ligde oynattı. E, yani o ligde Dinamo Zagreb'i bilmeyenler için söyleyelim. Yani yirmi sezonun galiba on dokuz sezonunu şampiyonu olarak geçirdiler. Hatta yani artık müzelerinde kupa koyacak yer kalmadı diyebilirim. Ondan önceki ben yirmi, son yirmi sezonu söylüyorum ama ondan öncesi de var yani. Bu mücadelede ne yapabiliriz, ne alabiliriz? Biraz buna bakalım. Dinamo Zagreb galibiyetine açılan oran gerçekten çok düşük. Burada maç sonu bir olarak almayalım da ilk yarı bir alabiliriz arkadaşlar. Ee, mesela ben bu mücadelede Dinamo Zagreb'in fişi ilk, yer, ilk yarıdan çekeceğini düşünüyorum. Hemen bu maçın akabinde yine Şampiyonlar Ligi'nde e, Ludogorets maçları var. Burada e, ilk yarıdan işi bitirip bazı oyuncuları da belki dinlendirmek isteyebilirler. Burada ilk yarı bir olarak değerlendirebiliriz. Hatta yüksek oranıyla ilk yarı bir buçuk gol üstü olarak da değerlendirebiliriz. bir doksan beş oranı var. Burada e, dileyenler ilk yarı bir veya ilk yarı bir buçuk gol üstü olarak alabilirler. E, bence ideal kombinlere de girebilir. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. E, Avustralya, Avusturya Ligi'nden bir mücadele. E, Blau-Weiß Avusturya Wien iki yani iki. Ya ben burada direkt konuya gireyim arkadaşlar. Kısacası ben burada gollü bir maç bekliyorum. Hatta gollerin ilk yarıdan gelebileceğini düşünüyorum. Burada idealden iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim.
Yani burada hatta ilk yarı bir buçuk gol üstü de belki sistem kuponları alabiliriz. İlk yarı bir buçuk gol üstüne açılan oran da bir doksan yedi, ikiye yakın bir oran. Burada idealden iki buçuğunu alabiliriz veya sistem kuponu yapıyorsak yine bu maçın ilk yarı bir buçuk gol üstü de bence sistem kuponlarına çok rahat bir şekilde girer. Ve son maçım arkadaşlar yirmi dokuz Temmuz günü son maçım. Belçika'dan bir mücadele, U S Glois mücadelesi, yani Union San Martin Glois mücadelesi. Charleroi ile oynuyor arkadaşlar. Geçen sezon hatta şampiyonluğu kıl payı kaçırmışlardı. Ligin baştan sonuna kadar lideriydi neredeyse Glois. Playoff mücadelelerinde Kulüp Brugge'ye yenildiği maçlarla şampiyonluğu kaçırmışlardı. <clears throat> Burada Charleroi'ya gelecek olursak, Charleroi da hatta geçen sezonu Avrupa Playoff grubuna kalmıştı ki Gent ve Genk'in ardında üçüncü sırada tamamlamışlardı. Yani burada arkadaşlar Glois'te bazı giden oyuncular oldu, gelen oyuncular oldu. Hatta geçen sezon çok kez bahsettik. Alman asıllı bir Türk oyuncu vardı, Deniz Undav. O da yine takımına gitti, kiralıktı, Brighton'a gitti ki Brighton'dan da yine güzel genç bir forvet aldılar. Hatta çıktığı ilk maçta da gol buldu. Yanılmıyorsam adını buraya bir yere yazmıştım. Adinga. Adinga arkadaşlar. Ee, ya burada e, Glois'in biraz tabii ki takımın oturması biraz zaman alacak. E, bu mücadelede e, ben e, Glois açısından zorlu geçeceği düşünüyorum Charleroi mücadelesi. Burada iki takımdan da gol bekliyorum kısacası arkadaşlar. Belki Glois maçı kazanabilir ama Charleroi'nın da bu deplasmanda gol bulabilir, gol bulacağını düşünüyorum. Burada karşılıklı gol var olarak değerlendirdim arkadaşlar. bir kırk sekiz gibi bir oranı var. Yine e, bu da e, günün ideal kombinlerine girebilir. Dediğim gibi Cuma günü arkadaşlar biraz bülten dar. Lütfen Cuma günü mislilerimizi biraz düşük tutarsak sevinirim. Herkese bol şans dilerim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.